Şenol Karakaş'la Siyasetin Gündemi.
İyi haftalar arkadaşlar. Bu haftada önemli birkaç gelişme arka arkaya yaşandı. <clears throat> Türkiye politik gelişmelerinden bazılarına değinmeden önce en önemli gelişme olarak geçen hafta Yunanistan'da Nazilere geçit vermeyen yoldaşlarımızın deneyiminden bahsetmekte büyük fayda var. Çünkü iç politikaya boğulmuş bir şekilde üzerimize boca edilen baskı ortamı içerisinde politikaya bakınca küresel düzeyde umut veren bazı gelişmeleri görmek mümkün olmuyor. Bu açıdan Yunanistan'da yaşananlar çok önemli. Bu devletin, medyanın, polisin desteğini almış olan, milletvekili çıkartmış olan, hatta Avrupa Parlamentosu'nda kendisini temsil ettiren Altın Şafak, Yunanistan'daki antifaşist hareketin ısrarlı mücadelesi, bu hareketi sürdüren sosyalistlerin faşizm konusundaki berrak bakışları sayesinde bütün bu koruma kalkanına rağmen Altın Şafak bir suç örgütü, suç işleyen bir Nazi örgütlenmesi olarak mahkeme tarafından tescillendi ve dağıtıldı. Bu hem Yunanistan'daki antifaşist hareketin bir zaferi olarak kuşkusuz görülmek zorunda. Çünkü mahkeme bu kararı almak için toplandığında on binlerce antifaşisti mahkemenin önünde buluşmuştu. Yunanistan'da ırkçılığa ve faşist tehdide karşı Kerfa hareketi olmak üzere örgütlü mücadele veren sosyalistler bu zaferin kazanılmasında ve bu zaferin dünyanın geri kalan ülkelerinde bu otoriter rejimlerden, otoriter rejimlerin kapı araladığı, doğası gereği destekçisi olduğu bu tür Nazi örgütlenmelerinden bezmiş olan, bunlara karşı mücadele etmek isteyen kesimlerin, odakların, inisiyatiflerin eylem gücüne güç katmış durumda. Bir büyük soluk almamıza yardımcı oldu. Antifaşist hareketin önderliğini faşizmin ne olduğu konusunda kafası çok net olanların, faşist partilerin olağan burjuva demokrasi içerisinde biraz aşırı sağ fikirleri olan örgütlenmeler değildi. Burjuva demokrasinin kendisini bile ima etmek üzere kolları sıvamış olan, en zayıf olan güçleri, göçmenlere en başta ötekileştirebildiği herkesi düşmanlaştırarak, vurarak aslında o ülkede örgütlü işçi sınıfının omurgasını ezmek üzere örgütlenen bir hareket olduğunu bilen, dolayısıyla bu örgütlenmeye karşı işçi sınıfının, ezilenlerin bütün kesimlerini bu hareketi dağıtmak için yan yana getirmenin bir zorunluluk olduğunu kavrayan sosyalistlerin, aktivistlerin bu netlikle Yunanistan'da verdiği mücadele Altın Şafak'ın özel bir numune olduğunu tüm Yunanistan toplumunun görmesini sağladı. Bu özel bir örgütlenme, bu bir cinayet şebekesi, siyasi parti görüntüsünün altına gizlenmiş olan bir mafya örgütlenmesi. Polisin, mahkemelerin, devletin içerisinde örgütlenmeye çalışan, aşağıdan yukarı bütün devleti faşistleştirmeyi hedefleyen, dolayısıyla bu sistem içerisinde ezilenlerin, işçilerin mücadeleyle elde ettiği en küçük kazanımları bile imha etmek üzere örgütlenen özel bir örgütlenme. Hitler'in Nazileri, Mussolini ve Franco'nun faşistlerine benzeyen, bunun 21. yüzyıldaki devamcılığını yapan bir örgütlenme. Bu örgütlenme dağıtılmış durumda, yargılanmış durumda ve bu tüm dünyanın izleyenlerine ilham veren bir şey olacak. Bundan emin olabiliriz. Herkes darısı bizimkilerin başına boşuna demiyor tüm dünyada. İkinci önemli gelişme dünyada 3 Kasım'da olacak olanların bir işareti olan Amerika'daki seçim anketleri. Maço, lümpen, trilyoner, iklim inkarcısı, yalancı, tacizci Trump'ın izlediği politikaların çok vahim sonuçları vardı. Hepimizin bildiği gibi. Bu sonuçlar birkaç düzeyde Trump'ın savaş ilan etmesi anlamına geliyor. Birincisi ticaret savaşının içerisindeki o ekonomik milliyetçi yükseliş. Trump'ın tüm dünyadaki otoriter liderlere verdiği ilham başında bu geliyor. İkincisi Trump'ın kendisinin kültür savaşı olarak tanımladığı kazanılmış bir dizi hakkı gasp etmek üzere başlattığı savaş. Bunların en başında Amerika'da kürtaj hakkı gibi kazanımların geri çevrilmesi çabası geliyor. Ya da işte başkan olduğu gün Beyaz Saray internet sitesinden iklim bölümünü kaldırıp iklim inkarcılığına güç kazandırması gibi noktalar geliyor. Üçüncüsü özellikle ırkçı polislerin cinayetinden sonra Amerika'da bu yılın erken zamanlarında başlayan siyahların hayatı önemlidir eylemlerini Trump suçlarken antikapitalistlerin ve ırkçılık karşıtı solun Trump tarafından suçlandığını, solcu çeteler kurucularımızın heykellerini yıktı gibi o hareketin ırkçıların heykellerini yıkmasından sonra sola ve antifaşistlere saldırdığını, Amerika'da antifaşist yatay bir örgütlenme olan Antifa'yı terörist örgüt gibi kodladığını gördük. Bunun ima ettiği en kötü yöneliş Trump'ın seçildiği günden beri, bu otoriter liderler furyası başladığından beri bir grup aktivistin ısrarla dikkat çekmeye çalıştığı bir şey var. Otoriter liderlerin en vahim özelliği kendilerinin daha sağında, Trump'ın daha sağında faşist odakları kapı aralamış, kapılarını uzatıp örgütlenebilecekleri bir zemin yaratmış olmaları. Trump'ın yaptığı en kötü iş, Alex Callinicos'un tabiriyle Amerika'da dağınık, birbiriyle alakasız faşist ırkçı odakları derli toplu bir faşist örgütlenme zemini sunmuş olması ve bunu sadece Amerika'da değil, dünyanın çeşitli ülkelerindeki faşistlere ilham vererek yapıyor olması. Bu açıdan Trump'ın Biden'ın %10 gerisinde kalması, 3 Kasım seçimlerinde kaybedeceğinin hemen hemen kesin olması, 4 Kasım itibariyle dünyada başka bir ruh halinin oluşacağını gösteriyor. Bu şu açıdan da önemli. Trump seçildiğinde bildiğimiz dünyanın sonunun geldiğini vurgulamıştık artık. Dünya eskisi gibi olamazdı. Trump gibi bir adamın dünyanın en büyük Küresel emperyalist hegemonya piramidinin zirvesinde bulunan, askeri sanayi kompleksleri açısından geri kalanın ölçülemez derecede büyük biriminin başına böyle bir adamın gelmiş olması cidden bildiğimiz dünyanın sonunun gelmiş olması demekti. Bu son 4 sene böyle de oldu sahiden. Yani Covid-19'a bakışından demin o 2-3 başlıkta özetlemeye çalıştığım ilan ettiği savaşlara kadar bütün bu otoriter liderleri de bu yönde bir ilan vermesiyle dünya bir ölçüde çivisi çıkmış, zembereği dağılmış gibi bir görüntüye sahip oldu. O zaman da biz sosyalistler Trump'ın seçilmesinin aynı zamanda bir antikapitalist öğe barındırdığını, yani kapitalizme tepkinin sağ ve apaçık bir kapitalist liderlik altında gösterilmesinin ifadesi olduğunu, bunun bir varyasyonu olduğunu söylüyorduk. 2016'daki görevimiz yani kapitalizme, yerleşik düzene, siyasetin alışkanlık haline gelmiş olan bazı kurallarına karşı kitlesel bir tepkinin, kitlesel antikapitalist bir tepkinin doğru bir adreste örgütlenmesiydi. Son 4 yılda bu konuda da muazzam gelişmeler oldu ve bütün bu muazzam gelişmelerin toplam etkisinin Trump'ı gerilettiğini görmekte büyük fayda var. İlginç olan dün itibariyle Türkiye'de bir başka gelişme yaşanmaya başlandı. Yapay bir darbe tartışması oluştu. Bu Anayasa Mahkemesi 14. Ağır Ceza arasındaki tartışma bir Anayasa Mahkemesi üyesinin ışıklar açık diyerek sosyal medyada yaptığı bir paylaşımla iktidar için neredeyse can suyuna dönüştü. İktidarın bütün önüne gelenleri teker teker bu paylaşıma yanıt verdi. Anayasa Mahkemesi bir basın açıklaması yaparak o üyenin kendi görüşü olduğunu anlattı, açıkladı bu basın açıklamasında. Sonuçta bir darbe imasında bulunduğu kolaycı yorumu ortalığı kapladı. Anayasa Mahkemesi ile iktidar arasındaki ilişki önceki dönemlerden farklı. Dolayısıyla önceki dönemlerde aldığı vahim kararlarla siyasal demokrasinin alanının daraltılması için müdahale eden Anayasa Mahkemesi Bu sefer Berberoğlu davasında siyasal demokrasinin alanını daraltan iktidar müdahalesine karşı milletvekilliği dokunulmazlığını savunan bir pozisyonda. AYM'nin bu kararı vermesine yol açan bireysel başvuru hakkı ise meşhur 2010 referandumunun en önemli kazanımlarından birisi. Özetle bu sefer rollerin değişmiş olduğunu ve darbe tartışmasının bu anlamda bütünüyle yapay olduğunu görmemiz gerekiyor. Böyle sık sık her konuda darbe tartışması yapmak siyasal iklimi ciddi bir şekilde bozuyor. Anayasa Mahkemesi bireysel başvuruları değerlendirme yetkisini anayasadan alıyor. AYM'nin kararları bu açıdan kesin hüküm niteliği taşıyor. Bir başka mahkemenin, Anayasa Mahkemesi'nin kararını yok hükmünde ilan etmesinin yasal herhangi bir karşılığı yok bu açıdan. Bu yasalardan yola çıkılarak, anayasaya yaslanarak atılmış bir adım değil 14. cezanın, ağır cezanın verdiği karar. Bu ise bu son 3-4 yıldır örneklerini görmeye başladığımız bir sürecin yeni bir evresi olarak tehlikeli bir evresi bir yandan da görülmeli. Bu sürecin kanımca başlangıç tarihi Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı tarzını ele aldığı o ünlü yaklaşımıyla başladı. Haksızlık etmeyelim, Bahçeli önerisinin kısmında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın seçildiği gerekçesiyle başkanlık konusunda fiili bir durum yarattığını, dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı makamının tarafsızlığına gölge düşürüldüğünü dile getirmişti ve ilk tercihinin Erdoğan'ın yasal sınırları çekilmesi olduğunu ifade etmişti. Ama aynı konuşmasında arkasından daha sonra bugün de yaşadığımız bir dizi hukuksal girdabın, hukuksuzluğun ve garipliğin aslında, yani siyasetin hukuki kararlar üzerindeki pek benzeri olmayan hakimiyetini tayin edecek şu sözleri söyledi. Şöyle bir açıklama yaptı. Eğer bu olmayacaksa, yani Tayyip Erdoğan hukuki zeminde olmayacaksa, ikinci yol fiili durumun hukuki, fiili duruma uygun bir hukuki yol aranmasıdır demişti. Böylece hukuk herkese eşit mesafede bir kurallar bütünü, ben kuşkusuz fiiliyatta zaten böyle bir şey yok ama olarak algılanmak yerine, algıyı kullanabiliriz burada, fiili durumun yasal meşrulaştırıcısı işlevini çok daha kesin, daha cüretkar bir şekilde görmeye başladı.
Fiili durum, yani siyasi iktidarın uygulamaları ve somut ihtiyaçları hukuksal durum ve kararlar tarafından gözetilir hale gelmeye başladı. Bunun bir örneğini Osman Kavala'nın yaklaşık 1100 gündür somut hiçbir delil olmadan tutuklu olmasını da görüyoruz. Kavala gözaltına alındıktan sonra geçen bu yaklaşık 1100 günde 4 kez tutuklandı. Hakkında 3 kez tahliye, bir kez beraat kararı verildi. Aynı cümlelerle kaleme alınan, birbirinin tekrarı olan iddianamelerle darbe girişimi organize etmek, gezi direnişini organize etmekten şimdi casuslukla yargılanmaya başladı. Bugün Kavala hakkında tutuklama kararını veren mahkeme sehven, yani yanılarak verdiğini, daha önce beraat ettiği davadan tutuklama kararı verme hatasını işlediğini söyledi. Çok açık ki Osman Kavala'ya her seferinde bir suç bulunmaya çalışılıyor. Ama bu konuştuğumuz bağlam açısından ihtiyaç Osman Kavala'nın tutuklu kalması, fiili durum Osman Kavala'nın tutukluluğu, hukuksa fiili durumu meşrulaştırmak için yaklaşık 4 yıldır bir çaba içerisinde. Bütün bu tartışmalarda Anayasa Mahkemesi, çeşitli alt mahkemeler, ağır ceza mahkemeleri, buna İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın verdiği yanıtlar, Anayasa Mahkemesi ile mahkemesinin bazı üyeleriyle İçişleri Bakanı'nın doğrudan polemiğe girmesi ya da Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi yeni hükümet sisteminin doğasına uygun bir şekilde yeniden yapılandırılmalıdır demesi gibi öğeler düşünüldüğünde iktidar bloğunun Anayasa Mahkemesi'nin bu yapısından rahatsız olduğu ve kalbinden bir değişiklik yaşanmasını istediği çok net bir şekilde görülüyor. Fakat böyle bir değişiklik çocuk oyuncağı değil. Bu anayasa değişikliğinin referanduma götürülmesi, bunun sağlanması için de 360 milletvekilinin buna olur demesi gerekiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 291, MHP'nin 48 milletvekiline sahip olduğu meclis aritmetiğinde bu çok kolay gözükmüyor. Dolayısıyla böylece bir kurum sürekli hedef haline getiriliyor ve kararları bağlayıcı olan bir üst mahkeme kararları çiğnenen, üyeleri yerden yere vurulan bir yapı haline ulaşıyor. Burada görülmesi gereken Askeri vesayet döneminde seçilmişler üzerinde zaman zaman baskı odağı olan Anayasa Mahkemesi ve parlamento, hükümet arasındaki ilişkinin artık tam tersi bir şekilde cereyan ettiğinin görülmesi. Bugünlerde yaşanan bu erken seçim tartışmasını iktidar ittifak bloğundan sözcüler gereksiz ve erken bulduklarını açıkladılar. Bununla beraber düşünülürse zaten böylesi bir referandumun Anayasa Mahkemesi'nin yapısıyla ilgili bir değişikliği toplumun önüne getirmenin bir seçim provası işlevi göreceği düşünülürse çok gereksiz görüleceği açık. Ama buradan bir gerilim başlıyor ve bu gerilim bugün Türk Tabipler Birliği'nin çoklu baro gibi, TMMOB'un çoklu baro gibi hedef gösterilmesiyle el ele gidildiğinde bütün bunların zaman kaybına tahammülümüz yok diye çeşitli argümanlarla desteklenerek gündeme getirildiği düşünüldüğünde bir siyasi gerilimin ve toplumsal muhalefetin çeşitli öğelerine yönelik baskının devam edeceği gösteriyor kendisini. Bu önümüzdeki günlerde gündeme gelecek olan seçim yasası, partiler yasası gibi hamlelerle seçimlere daha korunaklı bir şekilde hazırlanmayı düşündüğü çok açık iktidar ittifakının. Bu yüzden de bireysel başvuru hakkı gibi demokratik kazanımları bu son Anayasa Mahkemesi tartışmalarıyla kendisi açısından bir engel olarak görmüş olduğunu ifade ediyor. Fakat bu keskinlik, bu gerilim, bu her türlü odağın kademe kademe sanki böyle sıraya konulmuş gibi hedef gösterildiği süreç keskin bir şekilde yaşanan bir başka sürecin önüne geçme şansına sahip değil. Hangi tartışmalar yaşanırsa yaşansın. Konuda Genel Müdür Bekir Ağırdır'ın bir canlı yayında söyledikleri siyasetin gerçek dinamiklerini ortaya koyuyor. Şöyle bir şey söyledi yaklaşık olarak. Yani endişeli seçmen siyasi ve partisine kırgın. Ağırdır'ın burada söylediği yer arasındaki ilginç olan öğe sadece iktidar ittifakı arasında değil, muhalefette de kendi partisine bir kırgınlık olduğunu söylüyor ama Ağırdır'ın belki bu son dönemde giderek hızlanan gerginlik politikasının nedenlerini anlamak açısından söyledikleri arasındaki en önemli nokta AKP'nin oy oranlarının %25 civarında olduğu noktasıydı. Yani kendi tabiriyle Ardern'ın muhafazakar dünyadaki zihinsel değişim yeni partiler için müthiş bir fırsat sunar diyor. Ama burada daha önemli olan bütün bu politik iklimin, siyasetin kendine özgü doğal dinamiğinin yapay aritmetik oyunlarla, seçim ittifakına uygun düzenlemelerle, çeşitli kurumları hedef göstermelerle durdurulamayacak olması. İktidar bloğu bunu görmek istemiyor. Anayasa Mahkemesi tartışması gibi tartışmalar olsa olsa birkaç gün daha gündemde yoğun yer kaplayabilir. Ama halkın gündeminde böyle bir yer kaplamayacağı, halkın başka bir gündemi olduğu, bunun yukarıdakilerin gündemi olduğunu görmek gerekiyor. Bunu görebildiğimiz takdirde bir dizi başka gelişmeye kapı aralandığını da Türkiye siyaset sahnesinde görmek mümkün olur.